Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El-emsiletul muttaridetu minel madil ma'lumi. El-emsiletu örnekler. El-muttaridetu aynı tarzda olan örnekler. Bakın aynı tarzdadır. Nasara, nun satra, nasara, yine nun satra, sadece bir tek elif fazlalaşmış. Nasaru, bak nun satra, sadece vav gelmiş. Nasarat, nun satra, bak ta gelmiş. Nasara te, bak nun satra, te gelmiş. Nasara, nasarne, nun satra, bak nun gelmiş. Yani aynı tarzda örneklerdir. Daha önceki gibi Nasara, Yansuru, Nasran, Nasirun, Mansurun öyle birbirinden farklı örnekler değil. <clears throat> Zaten biz emsilenin örnekleri biz iki kısma ayırıyoruz. El emsiletul muhtelifetu, onlar yirmi dört tane sigaydı. Onları bitirdik. Şimdi artık el emsiletul muttaridetu, emsile-i muttarideye geçtik. Yani aynı tarzda olan örneklere geçiş yaptık. El emsiletu örnekler. El muttaridetu aynı tarz olan örnekler. Minel madil ma'lumi, yani fi'l-i madinin binay ma'lumundan aynı tarz olan örneklerin çekimini öğreneceğiz. Fi'l-i madi e, iki çeşittir. Binay ma'lumu hali var, bir de binay meçhul hali var. Yani binay ma'lum, yani o fiilin kim tarafından yapıldığı bellidir. Yani fail bellidir. Binay meçhul ise o fiilin kim tarafından yapıldığı belli değil. Orada fail yine naibül fail geçerlidir. Yani sözde özne, bunları önceki derslerimizde anlatmıştık. Evet. Nasara'yı aslında zaten ezberledik değil mi? Nasara dedi ki yardım etti anlamındadır. Bir erkek ve gayip olan bir erkek geçmiş zamanda yardım etti. Nasara, burada elif fazlalaştı. Tesniye için gelir bu elif. Buna tesniye elifi denir. Tesniyenin ne olduğunu öğrenmiştik zaten. Tesniye ikil demekti. Yani iki kişi anlamını ifade ediyor. Nasara bir kişi yardım etti. Bir er, gayip erkek yardım etti. Nasara iki gayip erkekler yardım ettiler. Bak burada yardım etti. Burada yardım ettiler. İki gayip erkekler.
Nasaru, bu vav unutmayın cem'i müzekker alametidir. Vav bulunduğu yerde o fiil cem'i müzekker olduğunu biliyoruz. Cem'i müzekkeri gayiptir bu. Nasaru, bu da yardım ettiler. Cem'i müzekkeri gayip erkekler. Cem'i müzekkeri gayip. Yani e, gayip olan çoğul erkekler. Şimdi üç tane gayip erkekler içindir. Bir, yani tekil, e, ondan sonra ikil, çoğul. Üç tane gayip içindir. Ama gayip erkekler. Üç tane de gayip bayanlar içindir. Bak, tekil gayip bayan, e, ikil gayip bayan, çoğul gayip bayan. Nasarat, bu ta böyle geniş ta ve sakin ta nerede görürseniz bilin ki o fiil madidir. Bir fiilin sonunda geniş ta gördüğünüzde o fiil madi olduğunu bilin. Zaten fiil madinin en belirgin özelliği sonuna geniş ta'nın gelmesidir. Ve müfret, müennes, gaibe için kullanılır. Nasarat, yardım etti bir gaibe bayan. Nasarate, bak o nasarat tesniye için elif dahil ediyoruz. Nasarate, elif geldi. Bu da yardım ettiler. İki gaibe bayanlar. Nasar ne? Bunu da unutmayın. Bu nun. Bak nun geldiği zaman fiilin son son, son harfini, yani kendinden bir öncekini sakin yapıyor bunun. Bak nasar ne? Ve bunun cem'i müennes nunudur. Nasar ne? Yardım ettiler. Cemi e, müennesler. Yardım ettiler. Çoğul e, bayanlar. Şimdi üç tane bir, iki, üç gayip erkekler için. bir, iki, üç gayip bayanlar içindi. Bunlar bitti. Şimdi muhataplara geçtik. Üç tane de muhatap erkek, üç tane de e, muhatap bayan e, ve sonra e, kendisinden bahsedecek. Sonra e, biz e, ifadesini kullanacak. Onlar nasıl geldiğini anlatacağız. Evet, şimdi okuyalım bak. Nasara. Fi'lun madin. Fi'l madidir. Geçmiş zamanda gerçekleşmiş bir fiildir. Binaun ma'lumun. Bu fiilin e, kim tarafından yapıldığı ma'lumun, biliniyor. Müfredun bir kişidir. Müzekkerun erkektir. Gaibun ve gaib biridir.
Manası bu, bu Arapçasını okuduğumuzun anlamı yardım etti bir gayip er. Bak bir müzekker gayipten aynısı kullanmış. Er yani e, bir müfret gayip o er müzekker. Geçmiş zamanda. Madinin anlamı geçmiş zaman. Nasara her şey aynı buradaki olduğu gibi sadece müfredin yerinde tesniye diyeceğiz. O yardım ettiği yerine yardım ettiler. Bir yerine iki diyeceğiz. Bak nasara tesniye elifi geldi. Fi'lun madin, fi'l madidir. Binaun ma'lumun, yapılışı e, kim tarafından olduğu bellidir. Tesniyetun bak tesniyedir. İkildir. Müzekkerun erkektir. İki erkek gayib, gaibun ve gayiptirler. Manası yardım ettiler. Bak Türkçe'de tesniye için de e, lerlar eki gelir. Çoğul eki. Ama Arapçada çoğul üç ve sonrasıdır. Yardım ettiler. İki gaib erler geçmiş zamanda. Sadece değişen e, iki tesniye göre uyarladık bunu. Aynısı da sadece tesniye göre uyarladık. Burada da her şey aynıdır. Sadece cem'e göre uyarlayacağız. Nasaru vav cem'e müzekker vav'dur. Fi'lun madin binaun ma'lumun kim tarafından yapıldı bellidir. Cem'un müzekkerun gaibun manası yardım ettiler. Cem cem'i gaib erler yani o, o çoğul gayb erler geçmiş zamanda. Nasarat bu da fi'lun madin binaun ma'lumun müfredun müennesun. Bak şuranın aynısı tek var, bu sefer müennes ifadesini kullanıyoruz. Müfredun müennesun müfred müfredun müennesun o gaibetun, evet gaibetun, şurada iki noktası var. Gaibetun manası yardım ettiği bir gaibe avrat yani bayan geçmiş zamanda. Nasarate yardım ettiler iki gayip avratlar demiştik. Fi'lun madin binaun ma'lumun tesniyetun müennesun o gaibetun manası yardım ettiler iki gaybe avratlar geçmiş zaman iki gaybe avratlar. Nasarna cem'i müennestir. Cem-i müennes nunudur bu. Yardım ettiler cem'i gaybe avratlar. Fi'lun madin binaun ma'lumun cem'un müennesun gaibetun manası yardım ettiler cem'i gaybe avratlar geçmiş zamanda. Şimdi bir, iki, üç tane gayb erkekler. bir, iki, üç tane de gaybe avratlar. Şimdi geldik muhatap üç tane erkek, üç tane e, bayan, onlara geldik. Nasar T. Şimdi T olunca muhataptır. Müfret müzekker muhataptır. T olunca müfret müennes muhatabe oluyor. Nasar T sen yardım ettin.
Yardım ettin. Bir hadır er için kullanılıyor. Hazır olan bir erkek için kullanılır. Nasartüme yardım ettiniz. Siz ikiniz, yani siz iki erkek. Nasarte sen yardım ettin. Müfred-i müzekkeri muhatap için kullanılıyor. Fi'lun madin, binaun ma'lumun, müfredun müzekkerun muhatabun. Manası bak müfred müzekker muhatap. Manası yardım ettin. Yardım ettin. Sen bir hadır, yani bir hazır olan er erkek geçmiş zamanda. Nasartuma fi'lun madin binaun ma'lumun tesniyetun müzekkerun muhatabun. Tesniye müzekker muhataptır. Manası yardım ettiniz. İki muhataba kullanıyor, yardım ettiniz. Sizler iki hadır erler, iki hazır olan erkekler geçmiş zamanda. Evet. Nasartum bu da cemi müzekker muhatap içindir. Yardım ettiniz cemi hazır erler. Fi'lun madin binaun ma'lumun cem'un müzekkerun muhatabun. Bu cem müzekker muhataptır. Manası yardım ettiniz sizler cemi hadır erler. Bak cem müzekker e, muhatap için kullanılmış geçmiş zamanda. Şimdi üç tane de cemi müzekker muhatap işledik. Onlar da bitti. Şu an gayipleri, pardon, muhatap bayanlara geçtik. Nasarti. Nasarti fi'lun yani yardım ettin bir bayan. Yardım ettin muhatap bir bayan, hazır bir bayan. Fi'lun madin binaun ma'lumun müfredun müennesun muhatabatun. Muhataba bir müennes muhataba manası yardım ettin sen, yani sen yardım ettin bir hadıra avrat, yani hazır olan bir bayan geçmiş zamanda. Nasartüme fi'lun madin, bak buna tekrar etmiyorum çünkü e, anlattık. E, tekrar tekrar yapmak gerek yok. Fi'lun madin e, fi'l madidir. Binaun ma'lumun yapılışı bellidir. Tesniyetun müennesun e, tesniye müennestir. İki bayandır. Muhatabatun muhataptırlar. Manası yardım ettiniz sizler iki hadıra avratlar. Siz iki bayan yardım ettiniz geçmiş zamanda. Nasar tünne bak nun geldi ve muhatap içinde t. Nasar tünne bu da cemi müennesi muhatabe. Yardım ettiniz sizler. Cemi müennesi muhataba. Fi'lun madin binaun ma'lumun cem'un müennesun muhatabun. O cem'un müennes muhataba cem'u müennesin muhatabatun manası yardım ettiniz sizler cemi hadıra avratlar geçmiş zamanda.
Evet. Üç tane e, şöyle bir mesela şunu da okuyalım, sonra parmak üzerinden göstereceğim. Nasartu, butu yani ben yardım ettim. Onu ifade ediyor. Nasar ne, biz yardım ettik. Bak nasartu yardım ettim. Yani ben. E, o nasar ne yardım ettik. Bu anlamı ifade ediyor. Nasartu fi'lun madin, fi'l madidir. Binaun ma'lumun, bunu yapılışı bellidir. Nefsu mütekellimin vahdehu. Mütekellim konuşan kişi demek. Nefs kişi. O konuşan konuşanın kendisi. Vahdehu tek başına. Yani diyor ben yardım ettim. Konuşan kişi diyor ki yardım ettim. O bu konuşma yapan kişi te, o, o kişi kendisi tek başına. Vahdehu tek başına. Manası yardım ettim ben. Yani ben yardım ettim geçmiş zamanda. Nasar ne? Bu da yardım ettik. Yani o konuşan kişi ve onunla beraber başkaları da var. Biz diyoruz. Fi'lun madin binaun ma'lumun nefsi nefsu mütekellimin ma'al gayri. Nefsu mütekellimin ma'al gayri. Bak konuşan kişinin kendisi bir de ma'al gayri, gayr başkası. Gayr başkası demek ma'a beraber. Başkasıyla birlikte. Yani konuşan kişi başkalarıyla birlikte bu yardımı yapmış. O yüzden biz ifadesini kullanıyor. Manası yardım ettik biz geçmiş zamanda. Bak ettik biz. Yani hem konuşan kişi kendisi var hem de ona göre başkaları da var bunun içerisinde. Evet, buraya kadar olsun. Ben parmaklar üzerinden göstereyim. Mesela daha kolay e, anlaşılır olması için mesela hangisini nereye götüreceğiz? Şöyle bak. E, üç parça ayırıyoruz bakın. Şu bir parça. Şu da ikinci parça. Şu da üçüncü parça. Şu bir parça. Şu ikinci parça. Şu da üçüncü parça. Şu bir parça. Şu ikinci parça. Şu üçüncü parça. Şu bir parça. Şu ikinci parça. Şu da üçüncü parça. Şunda da bir parça. Bu iki parça toplamda. Bir, iki. Bu şekilde bu kelimeleri hepsini burada öğreneceğiz. Mesela bak. Üç tane gayip erkekler için. Nasara, nasara, nasaru. Üç tane de gaibe avratlar için. Nasarat, nasarate, nasarne. Bak. Toplamda gayipler kaç tane etti? Altı tane. O bitti.
Muhataplara geldik. Nasarte, nasartuma, nasartum. Üç tane muhatap erkekler. Evet. Üç tane nasarti, nasartuma, nasartunne. Üç tane muhatap bayanlar için. Üç muhatap erkek, üç muhatap bayan için. Toplam altı tane. Bu altı tane de muhataplardır. Altı gayip, altı muhatap. Nasartu, nefsi mütekellim vahdehu. Nasarna, nefsi mütekellim ma'al gayri. Yani Nasara yardım etti bir gayip er. Nasara yardım ettiler iki gayip erler. Nasaru yardım ettiler cemi gayip erler. Nasarat yardım etti bir bayan. Nasarate yardım ettiler iki bayanlar. Nasarne yardım ettiler cemi bayanlar. Nasarte yardım ettin sen bir hadır er. Nasartuma yardım ettiniz sizler iki hadır erler. Nasartum yardım ettiniz sizler cem'i hadır erler. Nasarti yardım ettin sen bir hadır bir hadıra bayan. Nasartuma yardım ettiniz sizler iki hadıra bayanlar. Nasartunne nasartunne yardım ettiniz sizler cemi hadıra avratlar. Nasartu yardım ettim ben. Ee, nefsim tüm vahde. Nasarna yardım ettik biz. E, nefsim tükelim ma'al gayri. Bu şekilde pratik yolunda uygulayabilirsiniz. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.